Ee, öncelikle e, bütün hemşehrilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayı ülkemize, memleketimize hayırlar getirsin diliyorum. Tabii ki büyük bir afet atlattık. E, yaralar sarılmaya çalışılıyor. Devletimizin güçlü operasyon kabiliyetiyle, aynı zamanda da milletimizin birlik ve beraberliğiyle öncelikle dualarımız ve gönlümüz deprem bölgesinde. Cumhurbaşkanımızın da aldığı karar doğrultusunda ülke olarak seçim sürecine girdik. Hayırlara vesile olsun diliyorum. Ee, Ramazan ayının barış ve huzur iklimi inşallah seçim sürecine de yansımasını istiyorum. Ee, Gökhan, ben Gökhan Diktaş, e, Çorlu'da e, ikamet ediyorum. E, yaklaşık bin sekiz yüzlü yıllarda büyük dedelerimiz bu bölgelere gelmiş. Üçüncü, dördüncü nesil olarak, kuşak olarak ticaretin, tarımın, ziraatın, hayvancılığın ve sanayiciliğin içerisinde bulunan bir aileden geliyorum. Uzun yıllardır da Cumhurbaşkanımızın davasında hem gönüllülük esasıyla hem de bazı vakıflar aracılığıyla e, çok fazla görevler almaya çalıştım. E, bu süreçte de çok önemli bir seçim süreci olduğu için artık elimizi taşın altına koymanın gerektiğini, elimizle birlikte gövdemizi taşın altına koymanın gerektiği bir döneme girdiğimize inandığım için inşallah e, aday adaylığımı esasında biraz benimki malumun ilanı oldu. beş altı aydır çalışmaları sürdürüyordum şehrimizde. Bir heyecan da yaratmıştı. Karşılık da görmeye başlamıştı. İnşallah hayırlara vesile olur. Ülkemiz, milletimiz, bölgemiz için e, iyi niyetle yola çıktık. Heyecanlıyız. Memleketimize dokunacak, insanatımıza temas edecek, gönül köprüleri kurmak üzere gelmek istiyoruz. Rabbim hayırlar nasip etsin inşallah diliyorum.
Çorlu, Çorlu'nun sorunlarını ve sıkıntılarını biliyorsunuz. Çözümlerini de
Çorlu'nun sorunları evet, yani biz e, sanayi şehri Çorlu. Aynı zamanda e, tarımsal faaliyetlerin sürdürüldüğü, ticaretin e, ve esnaf ehlinin, ehlinin fazlaca olduğu bir şehir. E, şu an biraz okullarla ilgili ilk planda okullara değineceğiz. Kendi imkanlarımızla, etrafımızla, eş dost arkadaşımız, sanayici gruplarla, odalarla neler yapılabilir onları konuşacağız. Devletimizin imkanlarıyla ilk olarak neler seferber edilebilir? Bir okul problemimiz var Çorlu'da şu an. Ee, öncelikle ona değineceğiz. Daha sonra e, biz bazı çalışmalar yapıyoruz. Mesela Ergene Nehri ile ilgili derin deşarj projesinin başından geldi bu sürece kadar haberdar olan bir kardeşinizim. E, bununla ilgili ilerletilebilecek e, durumlar var.
Ee, çevre sorunları, yeraltı suları ile ilgili problemler yaşanmaya başladı. Önümüzdeki e, dünyanın belki en büyük problemlerinden biri su, su ve kuraklıkla ilgili, işte iklimlerle ilgili olacak. Bunlara dair e, şimdiden ekipler oluşturmaya başladık. Hem akademisyen hem sahadan kişilerle çalışmalar yapmaya başladık. Bunlarla ilgili projelerimiz var. Bunları iletmeye de başladık. Hem e, Çevre Bakanlığımıza, Sanayi Bakanlığımızla temas halindeyiz. Özellikle önce eğitim, daha sonrasında da O S B'lerimizin bazı problemleri, sanayiyle ve çevreyle ilgili e, konularla ilgili de bilgi sahibiyiz. İçinden yetiştik. Sorunlar ne, çözümleri neler olabilir? Bunların hepsine e, hakim bir durumumuz var. Güzel ekiplerle çalışmalar yapacağız kısmetse.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah. Çok sağ olun.